Hamilton. İyi paslaşmalar. Hamilton. Süratli Hamilton. Gidiyor Hamilton. Hamilton orta. Şut ve gol! Golle başlıyor ev sahibi Antalyaspor. Sidney Sam. Kaleye doğru sekti. Şut Mirallas Bofen. Sidney Sam verdi pasını. Hamilton, Hamilton yerde kaldı. Junior Moraes sarı kart. Moraes. Sarı kart Junior Moraes. İşaret geldi. Nuri gönderdi ceza sahasına. Naldo direkten döndü. Naldo direkten döndü. Mert Yılmaz. Veysel rakibiyle mücadelesi. Mirallas topu söktü aldı. Sakatlık var. Yüzünü tutuyor. Veysel sarı. Veysel yerde. Sarı kart Kevin Mirallas. Oğuz. Güray topu aldı, baktı kaleye. Güray yerden Diko. Yerde yatan bir oyuncu var. Diko çevirdi, Naldo. Mirallas ikinci sarı, ardından kırmızı. Mirallas kırmızı kart. Kırmızı kart. Kevin Mirallas yeni transfer. Kırmızı kart gördü. İkinci sarı kırmızı. Adis Jahovic bıraktı Podolski'ye. Lukas Podolski direkten döndü. Hamilton aradan bıraktı. Sam yerde kaldı. Serbest vuruşu verdi. Koray Gençerler sarı kart. Junior Moraes sarı kartı var, kırmızı kart. Kırmızı kart. Junior Moraes kırmızı kart. İşaret geldi. Lukas Podolski vuruyor. Güray son anda. Parmaklarının ucuyla adeta uzuyor. Cenk Şahin topun başında. 70. dakika. Cenk ceza sahasına gönderdi. Kafa ve gol! Hayır diyor, hayır. Offside kararı geldi. Yardımcı bayrağını kaldırdı. Offside kararı geldi. Golü verdi. Golü verdi. Koray Gençerler golü verdi Furkan. Antalyaspor Hamilton geliyor. Hamilton'dan orta sekti. Sam dokundu, boşta kaldı. Sidney Sam zorluyor. Yerde kaldı. Ardından kırmızı kart. Kırmızı kart. Sidney Sam. Bir kırmızı kart daha. Bu maçta 3 kırmızı kart var. Biri de Sam'e çıktı. Sidney Sam doğrudan kırmızı. Lukas Podolski. Podolski attı çalımı. Verdi pasını. Şimdi kaleye doğru direkten dışarı gitti.
Cenk Şahin. Cenk döndü. Cenk çalımı attı. Yerde kaldı. Sarı kart geldi. Ufuk o pozisyonda sarı kart görüyor. Jefferson aldı topu. Furkan yerde kaldı. Sarı kart, az önce kart görmüştü. Bir kırmızı daha geliyor. Geldi. Ufuk'a geldi. 4 kırmızı kart. Antalyaspor 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1 maçın sonucu.